Tekrardan merhabalar Kangal sever dostlarımız. Bugün yine çok farklı bir bölüm daha çekiyoruz. İnşallah yine size bir faydamız olacaktır. Bir elimde Safkan Kangal Babakara torunları, bir elimde de bizim süs köpeklerimiz. Aynı gün doğumlular. Şöyle <laughs> yakından görebilirsiniz. Tamam, onu sıkı tut, bağırmasın. Kafası kadar anca var herhalde. Bak. Şimdi bugünkü konumuz bizim e, üretici camiasında en çok sorun olan gençlik hastalığı, parazit, parvo birçok isimle adlandırılan işte kanlı ishal e, vesaire gibi hastalıkların biz bir nebze de olsa önüne geçebildik. Bunu nasıl yaptık? Bunu anlatacağız sizlere. Sağ tarafımda şampiyon Muhammed, sol tarafımda benim aslan oğlum Ahat var. Ringe çıkmaya hazırız bu arada. Şimdi bunu uygulamalı olarak size anlatacağız. Biz neler yapıyoruz, ne yapıyoruz? Evet, oğlum sağlam tut onu da bak, korkuyorum bundan. Şimdi şu enikler oynayacak diye durmazlar. Şimdi e, bizim diğer aslan saklandı, Baba Kara'nın oğlu. Bu da Baba Kara'nın oğlu. Bu da beyazımızın oğlu, Psiko. Akbaba'nın oğlu. Bu yavrularımız, bu yavrumuz beş buçuk aylık. Beyaz yavrumuz dört buçuk beş aya girmek üzere. E, açık boz yavrumuz yine Baba Kara'nın oğlu. E, altı ayı doldurdu. Bunları biz aynı bunlar kadarken beslemeye başladık. Yaptığımız işlemleri şimdi tek tek anlatacağım. Uygulamalı olarak hep birlikte izleyeceğiz. Sen bunu al oğlum beraber. Yan yana tutarsan birbirinin sıcağından bağırmazlar böyle. Anne sıcaklığı gibi böyle al tut, sıkma. Şöyle gevşek tut, bağırmaz o zaman. Şimdi bizim öncelikle insanların kullanmış olduğu probiyotik. A B Kangal markasıyla biz kendimiz ürettirdik bunu. Rıza hocama buradan özellikle selam gönderiyorum. İyi ki varsın hocam. Sayende biz çok yol kat ettik. Bu ürünlerimiz köpeklerin bağışıklık sistemini geliştirmesi için, yani e, bağırsaktaki parazitlerin tutunmamasını engellemek için yapılan bir ürün. Probiyotik insanların, hayvanlar için olanı, köpekler için özellikle. Bundan Muhammed sen de şunu al ama lütfen bak sıkmayın. Şimdi bunu uygulama olarak göstereceğiz. Biz nasıl yapıyoruz? Ne gibi fayda gördük? Bu probiyotiğimizi açıyoruz. beş milimlik şırıngamız. Bunu tamamıyla dolduruyoruz. Şansımızdan da şırıngayla suyu çekemiyoruz değil mi ya? Evet. Kapatak da üstüne dökülmesin. Para veriyor bunlara ya. Ayıp bir şey ya. Evet. Önce şu küçük yavrularımızı deneyelim. Getir. Yani bunlar niçin yapıyor gösteriyoruz. Bu ürünleri sadece kangal ya da çoban köpekleri için değil. Bütün köpek ırklarında kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle küçük köpeklerde beş miligram. Yavaş yavaş anne sütü emer gibi şırıngayla yavaş yavaş ağızlarına veriyoruz. Tabi nefes boruna, borusuna kaçırmamak şartıyla arkadaşlar. Milim milim çok yavaş, acele etmeyin.
Az önce beslediğimiz için tam içmiyor. Bunu büyükte göstereyim, daha net olacak şimdi. Bak bunu tut sen. Ver. Mesela büyük yavrularda hiç sorun olmuyor. Onu az önce besleme yaptık, o yüzden tam almıyor. Evet. Evet. Getir. Şimdi önce ona verdik, onu bir rahatlatalım. Ver bakayım şimdi bunu. Bu da bizim köpek mamamız. Bunu da hemen anlatalım. Şunu da bir daha tut. Sonra beslemeyi yapayım. Biz hazırladık. Hazırlaşını da size anlatacağız. Bu da yine e, insanlar için kullandığınız mamalara bir eş değer ama köpekler için özel ürettirdik biz bunu. Aynı çocuğa nasıl hazırlıyorsanız aynı kıvamda biberonlarla biz bir haftalıkken dört günlük beş günlükken başlıyoruz yavru sayısına göre. Yavru iki üç tane ise on günlükken on iki günlükken başlıyoruz. Yavru altı yedi tane ise iki üç günlükken takviye olarak vermeye başlıyoruz. Bunlara aynı çocuğa mama hazırladığınız şekilde hazırlıyorsunuz. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. İlk verdiğinizde tutmak istemeyecekler. Gel gel. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz zaten. Bunlara az az veriyorsunuz. Çünkü bünyeleri çok küçük. Normalde kangallardan, çoban köpeklerinden bunu e, iki tanesi rahat bitiriyor bir haftalıkken. Ver bakayım beyazları. Bunlar kangal değil. Bizim süs köpeklerimizden. Ama biz bunları daha çok seviyoruz. Hop. Şöyle yaklaştır bir. Tamam. Yavaş iç, yavaş. Kendini kaçırıyorsun. Yavaş ya. Yavaş ya. Süslü Raziye, Herkül. Bunun ismi Herkül arkadaşlar. İleride izleyeceğiz bunu da. Herkül dediğimizde bunun manevi babası bizim çiftliğimizi yönetiyordu. Küçücük bir süs köpeğiydi ama sadece onu çocuk bırakabiliyorduk. Evet. Doyacağı bu kadar. İki hop dedi, bitirdi. Al oğlum bunu sen şimdi. Bunları ver bize. Biz bu arada probiyotik hangisine yapmıştık? Ona mı yapmıştık büyüye?
İkisini aynen büyük.
Büyüye yapmıştık. Şimdi önce pro, probiyotiği uyguluyoruz.
Yine beş milim. Hani bu büyüdükçe yükselteceksiniz. on milime kadar çıkartıyorsunuz. Yavrularınız yirmi yirmi iki günlük olduğunda on milimi görmesi lazım. Yakın tutarsan yavruyu bağırmaz birbirine. Evet, burayı bir uygulama alalım. Çok sevdikleri bir şey değil. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Tamam, tamam. Ama ben sizin için yapıyorum bunu. Ben sizin için yapıyorum bunu. Gel. Dur. Dur. Hı, oh. Bir daha son, hadi. Evet. Bir de arkadaşlar, yani annesi zaten fazlasıyla çok iyi bakıyor. Fazlasıyla iyi bakıyor. Şunun tadına bir bak ya. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Ben biraz keskin bir insanım, sert bir insanım. Bizim bu köpek işinde anlattıklarımızdan beğenmeyen, haz almayan varsa lütfen abonelikten çıksın, bizi de takip etmesin. Ama bizim yaptığımız işlerle yok köpekçi, yok köpek tüccarı gibi ben şeref duyuyorum, onur duyuyorum. Duymaya da devam edeceğim. Bir köpek kendini bilmeyen yüz tane insandan çok daha iyidir. En kötü köpek dediğiniz bile. Çünkü onlar hiçbir zaman size ihanet etmez, arkanızdan konuşmaz. Bizim videolarımızı izleyen birkaç tane arkadaşımız yorum yapmışlar ki köpek satar, köpek tüccarı gibi. Evet arkadaşlar, satıyorum ve besliyorum, üretiyorum. Varsa şahsi bir yarası olanlar e, çıksınlar sayfamızdan, bizi takip etmesinler. Eleştiri, bu tür eleştirileri istemiyorum. Biz bunlar Allah'ın emaneti. Bakıyoruz, bakmaya devam edeceğiz. Tabii ki ticaretini de yapıyoruz. Neyse, öfkemizi yenilmiyoruz. Devam ediyoruz. Gel bakayım, gel, gel. Tosun Paşa gel. Al, al, al. Şimdi zayıf yavrularda eğer ki içmezlerse ilk başta kabul etmeyecekler. Annelerinin içgüdüsel olarak bir oranı vardır arkadaşlar, yapmanız gereken. Anneleri yavrular göğüsten süt emerken e, arka taraflarını yalarlar. Tuvalet yaptırmalarını sağlarlar. Bu da sindirimlerini çalıştırır. E, mamayı verirken bir elinizle de hafiften arkaya kaşırsanız ki şekil A. Ya benim anlattığım her şey uygulamalı olmak zorunda mı ya? Ben neyi anlatırsam uygulamasını da yapıyoruz aynı zamanda ya. <laughs> Namussuz. <laughs> Namussuz. Nasıl rahatladı bak. Tamam gel. Biri de alta girdi kızıyor. Tavşanlar gördü bak. Bizim her işimiz böyle ya. Biz neyi anlatırsak uygulamalı oluyor. Neyi anlatırsak. Al oğlum bunu. Şimdi e, buraya kadar anlaştık. Önce probiyotik. Probiyotiği oğlum şöyle yakın tut. Bak öyle tutarsan bağırır. Bak getir. Bak bak ben nasıl susturacağım şimdi, izle bak. Bak. Bak gördün mü? Yavru böyle tutacaksın ki alış bak. O şimdi uykuya geçecek, sakinleşecek. Şunu zincirinden çek, bağırmasın bir oğlum. Çek onu.
Evet, her şey bir tecrübe, her şey bir olay. Şimdi baştan anlatıyorum, bu konuyu iyi dinleyin. Bu ürünleri ben kendim ürettiriyorum. Bizim kendi patentimiz ve ismimizle ürettiriyorum. Eğer ki almak isterseniz her zaman arayabilirsiniz. Bütün illere de gönderim yapıyorum bu arada. Ee, biz bu yavruların hepsini bunlarla büyüttük. Biz parazitten baş alamıyorduk. Çok fazla sayımız var. Hastalıktan kurtulamıyorduk. Ee, kalite üretiyoruz, yıllarımızı veriyoruz. Bir yavrunun dünyaya gelmesi iki yıla mal oluyor. Ama biz iki yıl içerisinde bir hastalandığı zaman, bir de salgın bir hastalık, gençlik hastalığı, o girdiği zaman yavruların hepsini telef ediyor. O yüzden size tavsiyem e, ilk üç ay bakım besleme çok önemli. Hayvan ne kadar çok bağışıklığı güçlüyse o kadar çok hayatta kalma şansı ve hastalığı teğet geçirme şansı var. O yüzden yavrularımıza e, yani durumunuza göre hareket edin ama mümkün olduğu kadar erken başlatıp geç bırakmaya çalışın. Hani bunu altı aya kadar da bir yaşına kadar da devam ettirebilirsiniz ki biz ettiriyoruz. Baba Kara'nın bir önceki videoda göreceksiniz tüylerin ne kadar parlak, ne kadar güzel olduğunu. Onlar hep bu, bu probiyotik ve tozlara bağlıyoruz biz. Bunların yetişkin için olanları da var. Onları da ürettirdik biz. Ee, yavrulara ilk iki üç günlük yavru sayısına göre bir haftalık on günlük düzeylere de başlıyorsunuz. Pro, önce probiyotiği veriyorsunuz, sonra mamayla takviye. Bunu da günlük iki defa üç defa ta ki bir aylığa kadar. Bir aylık olunca günde bir öğüne düşürüyorsunuz. Takviye başka türlü yemeklere giriyorsunuz. Mamadır, e, yemek artı katkıları. Ee, onun dışında üç aya kadar kesinlikle vermeniz lazım. Biti bırakmıyorsunuz. üç ay gördükten sonra hastalık riski yüzde yirmiye düşüyor. Hastalanma riski. Eğer ki altı aya kadar hastalanmadan götürebilirseniz yavruyu, yavrunun size anlattıkları seksen dedikleri yavrular doksana çıkıyor. Hani diyorlar ya eski kangallar dev gibiydi, şimdikiler diyor altmış santim, alakası yok. Eğer ki bir safkan anne baba ırkı çok güçlü iri olan bir köpeği hastalandırmazsanız annesinden ve babasından daha iri olur. Ben bunu bizzat birçok kez yaşadım. Bu ürünleri dediğimiz gibi kullanıyoruz arkadaşlar. Sonuçlarında bana dua ediyorsunuz ki ben büyüttüm, faydasını gördüm. Kullanmadığım bir şey tavsiye etmem. Biz yaptık, başardık. Bu yavruların hepsini ki daha var arkada tabii, hepsini bir, bir araya getiremiyorum. Ee, yedi tane daha böyle yetiştirdiğimiz damızlık kadromuzda yavrularımız var. Dur tamam. yedi tane daha var. Hepsini ben bu ürünlerle beslettim. yüz yavrudan beşi hastalanıyor ya da maksimum on tanesi hastalanıyor. yüzde yüz hastalanmaz diye bir garantisi yok. Ama benim yüz yavrumun doksanı hiç hastalanmadı. onu hastalandı. on yavrunun da beşi hayatta kaldı, beşini ancak kaybettim. Yani bu yüzde beş. Normalde bu tür üretim yerlerinde ya da izleyenlerin birçoğu biliyor bu hastalığı. Bu hastalık yakalandığı zaman kurtarma şansı çok zayıf. Serumlarla, gece tedavileriyle uzun bir uğraş, uzun bir emek, uzun bir masraftan kaynaklı. Ama bizim yavrularımız Allah şahittir bu hiç hastalanmadı. Allah şahittir bu hiç hastalanmadı. Bu hiç hastalanmadı. Ki diğer yavrularım da hiçbir hastalanmadı. İnşallah da hastalandırmayacağız. Hani bunun hiçbir şekilde net bir kesin çözümü yok.
Dünyanın bütün laboratuvarları da bir araya gelse, bütün aşılamaları da yapsanız hastalanmayacak diye hiç kimse garanti veremez. Ama biz bir nebze de olsa engellemeyi başardık, önlemeyi başardık. Yani bu ürünleri de ben niye marka yaptırdım? Çünkü biz sağ olsun hocamızla çalıştık, bunun sonucunu bulduk. Burada testlerini yaptık, denemelerini yaptık. Hayvanlarımızın faydasını gördük. Ee, bunu da isterim ki yani başkaları milyon dolarlar ister. Ya ben bunu buldum işte patenti bana ait, keşfi bana ait. Bizde öyle bir şey yok. Makul fiyatlarla e, hem para kazanalım hem de belki birilerine faydamız olur. Çünkü bir yavruyu alırken para veriyorsunuz, büyütürken emek veriyorsunuz. En kötüsü de moraliniz bozuluyor başına bir iş geldiğinde. Bunların önüne geçecek bir ürün. Evet, böyle de bir reklamı yaptık. Reklamlar dedik A B Kangal her kulvarda var. Konu köpekse, konu dostsa biz yine varız orada. Şöyle yan yana bir getirelim. Gel oğlum sen de bu tarafa. Evet, aynı günde doğan yavruların farkında <laughs> görüyorsunuz bu arada. <laughs> Evet, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Kısa çektik bunu. Sadece tanıtım amaçlı. Ama videolarımız hızla devam ediyor. Hepiniz Allah'a selam emanet ediyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Evet, bir selam veriyoruz hep birlikte. Allah'a emanetsiniz. Hmm, çektim ya abi tutamıyorum ya. Yok, görünmüyor. Ne diyorsun sen de bunu mu içiyorsun? Şarapsızım benim. Hı? Oraya dokunursan öyle çarpar.
Hacel obasını.